Neredeyse damga vurdu. Ağustos'un başında bir orman yangınları molası verdik ama maalesef Ağustos'un 10'uyla beraber yeniden orman yangınları hareketlendi. İzmir, Çanakkale, Bolu, Edirne, Hatay ve Kahramanmaraş. Yani tek bir yerde de yok maalesef. Türkiye alev alev.
Devam, devam. Sergen ileride solda bekle.
Yurdun dört bir yanından yükseldi alevler. En çok da Çanakkale etkilendi yangınlardan. Kepez beldesinde çıkan yangının ardından alevler şehrin farklı noktalarından da yükseldi. Güzelyalı, Halileli ve Erenköy'de birçok ev ve araç yandı. 139 kişinin etkilendiği yangında 4 kişi hala hastanede tedavi altında. 2220 kişi ise deniz ve karayoluyla tahliye edildi.
Tamam hadi tahliye.
Bunlar yandı. Onun önünde de var bir araç. Şuradaki iki araç da yanıyor. İnanılmaz bir felaketi yaşıyoruz.
Gönüllüler de burada su getiriyor, ayran getiriyor. Bir seferberlik var Çanakkale'de. Bakın orada bir duman, itfaiye aracı yetişti ya da OGM'nin araçları yetişti. Bir başka yerde başka duman yükseliyor.
Kepez'deki yangın devam ederken Ayvacık ve Ezine'den alevler yükselmeye başladı. Gece boyu karadan yangına müdahale sürdü. Havadan müdahale ise ancak sabahın ilk ışıklarıyla devreye girebildi.
Sabahın ilk ışıkları Çanakkale'deki yangın devam ediyor. Rüzgar hep var ama zaman zaman güçlü hamleler yapıyor. O güçlü hamlelerde alevleri daha da kuvvetlendiriyor.
5 gece görüşlü helikopterimiz var. Gece görüşlü helikopterlerin kullanılması bir can tehlikesinin olması durumunda, yerleşim yerlerinin ya da kritik tesislerin korunması gerektiğinde kullanılır.
Alevlerin yerleşim yerlerine ulaştığı, binlerce kişinin evlerini tahliye etmek zorunda kaldığı Çanakkale yangınında da kullanılmadı o helikopterler.
Denizden ve karadan tahliyeyle Güzelyalı Mahallesi sakinleri canlarını son anda kurtardılar ama mallarını ne yazık ki kurtaramadılar. Yol kenarlarında küle dönmüş arabalar ve yanmış evler. Ağaçların arasındansa hala dumanlar tütüyor.
Ekipler hayvanları kurtarmak için de mücadele etti.
Sen ne yapıyorsun burada ya? Gel. Gel. Oh. Bir keçimiz var. Başka ne var? Bir kaplumbağamız var. Bu bizim. Arkadaşlar bir de kurdumuz var.
Güzelyalı köyünde 5 kişilik ekip yangını söndürme ve tahliye çalışmalarına katıldı. Alevlerin sitenin yolunu kapatması üzerine alanda mahsur kaldılar. 1,5 saat sonra kurtarıldılar.
Şu an doğa konaklarına mahsur kaldık. Çıkış yerimiz yok. Allah razı olsun yardım. Attığımız konumdayız. 5 kişi bekliyoruz.
6 ilde daha yangın var. Bolu, Mudurnu, Edirne, Enez, Hatay, Yayladağ, Manisa, Soma ve Şehzadeler, İzmir, Dikili ve Karaburun, Kahramanmaraş, Göksun ilçelerinde alevlere karadan müdahale gece boyu sürdü. Yangınların neredeyse tamamı kontrol altında.
Bu haberleri görürken medya genellikle can kaybı yok diye söylüyor ama haberlerde izlediniz. Aslında can kaybı olmaz mı? Yüzlerce hayvan can veriyor bu yangınlarda, içimizde onlar için de acıyor. Efendim, AK Parti döneminde bu orman yangınları özellikle son 10 yılda çok gündem oldu. Hiçbir siyasi iktidar ben iktidar olduktan sonra bu orman yangınlarını sıfırlayacağım diyemez. Çünkü bu iklimde, bu coğrafi koşullarda mutlaka orman yangınları çıkıyor. Akdeniz ikliminde, İtalya'da, İspanya'da, keza diğer Portekiz'de buna benzer yangınlar görülüyor. Ama şunu da söyleyemeyiz. Bizim de herhalde bir eksiğimiz var. Yani kusursuzuz da diyemeyiz. Hem söndürme konusunda hem de daha önce alınan önlemler konusunda.